Herkese merhaba. Yine bir Courier'la karşınızdayım arkadaşlar. Courier iki bin yirmi üç model Titanium Plus. Murat abimizin aracı, kendisine hayırlı olsun. Aracımızın eksik olan özellikleri vardı arkadaşlar. Aracımızı yapmak için yanımıza yanına geldik Murat abimizin. Ee, aracında eksik olanları yaptık bilgisayarla. Arkadaşlar aracımızda bildiğiniz gibi tek kilitte cam otomatik kaldırma var. Bunu aracımıza kazandırdık. Titanium, e, Titanium Plus Courier aracımızda da eksik olan e, özelleştirdiğimiz camlarımızı yapmış olduk. Cam süremizi kısalttık arkadaşlar. Siz hala basılıyor olacaksınız şu an siz bastığınızda. altı saniye ayarlanmış fabrika. Bu da pili bitiriyor, kumandayı bozuyor. Tek kilitte cam kaldırma özelliğimizle birlikte cam süremizi indirmiş olduk arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum, basıyorum, iniyor arkadaşlar. İkinci kilitte korna selamlama var. Tek kilitte cam kaldırır. Bir daha basarsam selamlama yapar. Bir diğer yaptığımız, eğer kapınızın sürgülü kapısından bir tanesi açıksa yan durabilir, kilitli gibi görünebilir. İki kere korna veriyor arkadaşlar. Yani kapınız açık diyor, uyarı veriyor iki kere kornayla. Bu şekilde aracımızda yaptığımız özelliklerden bir tanesi de bu oldu. Bir diğer özelliğimiz arkadaşlar, aracımızda yine hıza duyarlı otomatik kapı kilitlememiz var. Hızlandınız, kapı otomatik kilitler. Dışarıda bir yerde durduğunuzda ışıkta arkadaşlar biri gelir, her türlü insan var yolda, gel durduğunuzda tap diye kapıyı açabilir. Ee, böyle bir durumla maruz kalmamak için yaptığımız hıza duyarlı otomatik kapı kilitlememiz var. Bunu da aracımıza kazandırdık. Yine desteklerse aracımıza eklediğimiz yüz yirmi kilometre sesli ikaz var. Onu aktif ettik arkadaşlar desteklerse. Acil durum ani frende kaza anında dörtlü yakma var. Onu da destekledik. S açtık. Hız engelini iki yüz on yaptım arkadaşlar. Limit yok yazar. Onu iki yüz on yaptım. O da desteklerse Courier'da bu şekilde belirttiğimiz özelliklerde olmuş oldu. Bir diğer özelliğimiz aracımızda arkadaşlar alarm özelliğimizi standart alarmı aldım. Aracımızın kapılarını kilitledim. Sel almama ile uğurlama yaptı bize. Ee, arkadaşlar otuz saniye sonra biri gelir cam kırarak veya maymuncukla kapılardan bir tanesini açarsa aracı standart alarmı aldığım için e, farklı sizde, yani tüm kuryerlerde hemen hemen vardır, olmayan da açarız. Bunu standart alarmı alıyorum. Standart alarmda da bu şekilde birazdan görürsünüz. Farklı da olabilir sizden alarmından farklı. Ee, bu şekilde alarm özelliği de var. Bundan da bahsetmiş olayım. Aç abi. Orijinal alarm arkadaşlar. Bu şekilde fabrikasyon alarmı arabamızda var. Fabrika kapatmış bu özelliği, aracımıza açıyoruz. Bir diğer yaptığımız özelliklerden bir tanesi de aracımız arkadaşlar iki bin yirmi üç ve aracımızda dikişler, direksiyon dikişleri kırmızı, vitesin körüğün arkadaşlar yine kırmızı yapmış, koltuklar kırmızı ve S T logo arkadaşlar karşılamasıyla Aracımızda bu şekilde gördüğünüz gibi S T olarak Sport, yani arkadaşlar S T'nin anlamı Ford Performance S T olarak gelir. Buraya da S T logosu bulursanız aynı logodan aracınızda güzel olmuş olur, bir görüntü vermiş olur. Bir diğer yaptığımız özelliklerden bir tanesi de arkadaşlar sürümümüzü iki bin yirmi dört bugün çıkan son sürüm yaptık arkadaşlar. S N C hakkında diyorum. Ayarlar genel. S N C hakkında. Burada üç nokta dört yirmi üç bin yüz seksen sekiz şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar derleme numarası. Bu da en son bugün çıkan, e, Sync üçün son versiyonu arkadaşlar. Bu da aracımızda son versiyonla eklemiş getirmiş olduk. Bir diğer yaptığımız özellik arkadaşlar aracımızda sesli klima kontrol özelliğimiz. Aracımız çalışıyor. Klima
Lütfen sıcaklığı söyleyin.
on sekiz derece.
Sıcaklığı on sekiz dereceye ayarlıyor.
Artık arkadaşlar da sizin aracınızda eğer açılmadıysa kontrol ka-, panelini kullanın der, e, asistanınız. Ama bu şekilde gördüğünüz gibi artık asistan görev ala-, alıyor. Biz aktif ettikten sonra. Klima
Lütfen sıcaklığı söyleyin.
yirmi bir derece.
Sıcaklığı yirmi bir dereceye ayarlıyor.
Gördüğünüz gibi bu şekilde de eklediğimiz özelliklerden sesli klima kontrol var. Bir diğer yaptığımız özellik de aracımızda video klip oynatma var arkadaşlar. Direksiyondan kontrol edebiliyorsunuz. Buradan değiştiriyorum ben klibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar görüntü kalitesi çok güzel. Ee, aracımızda bu şekilde sesi açmıyorum da, e, YouTube'da şey almamak için arkadaşlar telif hakkı. Ses kalitesi de çok güzel. Murat abimize hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
İyi günlerde kullansın inşallah.
Eyvallah, sağ olasın, elinize sağlık.
Nasıl, beğendin mi abi?
Şu an on numara dört dörtlük, herkese tavsiye ediyorum.
En çok beğendiğin iki özellik ne oldu Murat abi?
En büyük özelliği video oynatıcı.
Değil mi? Bambaşka.
Normalde ara, her araçta varmış ama bilmiyorduk. Şu an öğrenmiş olduk. Yani herkese de tavsiye ediyorum.
Aracın içinin arkadaşlar gerçekten şöyle göstereyim.
Araba şu an kendini gösterdi.
İçinde ekran olduğunu anlıyorsunuz. Çünkü camekan gibi duruyor orada, hiçbir şey yaramıyor gibi. Bir arkadaş da dediği gibi sadece geri görüş kamerasını görmek için ekran olduğunu anlıyorum diyor. Bu şekilde çok harika oldu. Filminizi, klibinizi bir yerde durduğunuzda izleyebilirsiniz araç içinde oturup. Ee, bu şekilde güzel bir özellik olmuş oldu. Bir televizyon odası gibi olmuş oldu. Bu şekilde yerimiz arkadaşlar Adana'da Murat abimiz gibi e, mutlu olmak isteyen arkadaşlarımızı yanımıza bekleriz. E, YouTube sayfam Adana Araç Gizli Özellik Kodlama Merkezi. Benim yaptığım diğer videoları da izleyebilirsiniz. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.